Ee, baktım D M'ye öğrencilerden sürekli şey geliyor senle bana.
Evet.
Ne o? Videolar falan. Bir bakıyorum okuldaki Barkovizyon'da sen varsın. Öğrenciler not alıyor.
Öyleymiş ya. Çok selamlar. Hangi okul?
Hangi okul söyleyeyim hemen?
Anons edelim o okulumuzu.
Burdur Bahçeşehir Lisesi, Bahçeşehir Fen Lisesi on A sınıfı.
Fen. Burdur.
Bahçeşehir Fen.
Gel bana Burdur Bahçeşehir Fen Lisesi öğrenci evlatlarıma buradan selamlar. Hocalarına sevgiler, saygılar. Çok teşekkür ediyorum. Anlattığımı şimdi yine anlatacağım. Evet, tam bir fen dersi.
Evet, kimya. Sinan Engin kimya dersi.
Fen kimya. Yok, fen de var, fen de fen ama fenin içinde kimya. Fark etmez, bizde her şey var. Fen, kimya fark etmez.
Her şey var.
Matematiğe de girer.
<laughs> O zaman bir izleyelim bakalım Sinan Engin'i nasıl işlemişler derste.
Ver bakayım. Şu bardak gördüğünüz bardak, bu bardak boş. Bu bardağın içine, bu bardağın içine şunu atalım. Atalım. Bak, taştı mı su? Taşmadı değil mi? Taşmadı. Mesela.
İdolümüz Sinan Engin'in de dediği gibi.
Çok güzel ya.
Şimdi o bardak konusunu anlatayım. Bardak konusunu tekrar anlatayım.
Ha evet.
Şimdi bu içinde ağzına kadar su var. Yani bunu ben dopingten de örnek vermiştim.
Aman telefona dökme Sinan abi.
Bir de bir güç, motivasyon, ruhla alakalı. Şimdi bu dolu. Bu doluyken ne demektir? Bende bir şey var. Bende bir yetenek var anlamında. Yani benim bir gücüm var. Bana bir takviye lazım. Yani ruh var, yetenek, her şey var, güç de var. Şimdi ben bunun içine, ben bunun içine, ben bunun içine şöyle şunu atarsam, şunu atarsam bak şöyle atarsam ne oluyor?
Markasını çıkarıp
Geliyor musun yakın, görebiliyor musun?
geliyor hocam.
Görüyor musun? Gördün mü?
Ta- taşıyor.
Bak taştı. Taştı.
Evet.
Gördün mü? Taştı. Demek bende bir şey var. Bende bir şey varken yani benim bir katkıyı alma, bir katkıyı alma, anladın mı? Gücüm var. Yeteneğim var. Yani ruhum var.
Tabii.
Hepsi var. Şimdi bunu attık.
Ama heh.
Bu suyu buraya koyduk.
Evet.
Şimdi sevgili Burdur Lisesi öğrencileri, söylemek istediğim bu. Ben de hiçbir şey yok.
Boş. Bardak boş.
Ruh da yok. Fizik olarak da bitmişim, yeteneğim yok. Sen bana istediğin kadar nasihat et. İstediğin kadar hap ver. Yani kötü anlamda doping, futbolcu dopingi. Dopingten bak. İstediğini ver. Ben bu suyu, ben bu suyu al abi atıyorum. Ne akıyor? Gel yaklaş iyice.
Taşmadı evet.
Hiç akmıyor abi. O sabahtan akşama kadar. Ya bu futbolcuda da ruh yok. İşte bu futbolcu da şöyledir. İşte ben bunlara iğne yollayalım, at iğnesi yollayalım, bunları işte güçlendirelim falan. Yok abi, belirli bir gücün varsa o gücü taşırırsın. Taşması, yeteneğini, şeyin varsa üzerine.
Vallahi müthiş anlattın.
İşte bu tamamıyla bir fen dersidir.
Acayip güzel anlattın.
Çocuklar, onun için söylüyorum. Yani bir yeteneğin varsa Onun takviye istiyorsan işte. Yok. Şimdi diyorlar ki futbolcunun ruhu yok. Abi ne ruhu? Önce yeteneğin olacak. Şimdi Galatasaraylı futbolcu ruhsuz mu? Malatyalı futbolcu ruhsuz mu? Hayır. Yeteneği. Tette oynayabilir mi büyük takımda? Oynayamaz. Bakıyorsun santraforuna.
İstediğin kadar doldur onu.
İstediği kadar sen ona ver abi. Gazı da ver, hapı da ver. Fizik olarak iyi değilse adele atar iki yaparda.